Selam arkadaşlar, bugün yepyeni videoda karşınızdayım. Bugünkü videomuzda Bilon'un görevi serisinin yeni bölümüyle karşınızdayım. Videoya başlamadan önce like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu video üstten tam altı yüz like bekliyorum. Eğer altı yüz like gelirse Bilon'un görevi serilerinin devamı gelecek. Şimdi fazla tutmayan birinci görevimize başlayalım. Birinci görevimizi ver arkadaş Vakif Alak Barov adındaki arkadaşımız demiş ki Lada Priora ile on saniye içinde iki yüz kilometre çık. Ceza olarak herkese yüz kart demiş. Şimdi gördüğünüz gibi Lada Priora'mız burada. Şöyle göstereyim, çok güzel basık bir Lada Priora. Benim bayağı hoşuma gitti. Bununla on saniyede iki yüz kilometreye çıkacağım pek düşünmüyorum ama umarım yapabilirim. Yani motorun en fazla ne kadar güçlendirebilirsem o kadar güçlendirmeye çalıştım. Galiba yedi yüz H P falandı bu araba. O civarlarda bir şey. Umarım yapar. P'ye alıyoruz vitesimizi. Basıyoruz gazımıza. üç, iki, bir. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve go. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aga bir dakika, tam onda oldu. Sayalım mı sizce? Tam onuncu saniyede aga. Üste bir kronometre koydum. Olup olmadığını oradan göreceksiniz. Yani bence oldu ama bilmiyorum yani. Umarım olmuştur. Zaten arkadaşlar bunun cezasını birazdan ben büyük bir şekilde çekeceğim. Bu videomuzda efsane bir görev var. Zaten videonun başında da o görevi yazmışımdır. Yani Car Parking oynadığımdan beri ilk kez yapacağım bir şey var bugün. Onu da zaten görmüşsünüzdür. İlla yapacağım bugün. Onun için bunun cezasını çekip çekmemem çok önemli değil. Zaten bu oyunda bayağı bir param gidecek birazdan. Birazdan göreceksiniz zaten, hazır olun. Onun için like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bunun gibi videoların devamı için dediğim gibi like atıp kanala abone olmayı unutmayın. altı bin abone de bana destek çıkarsanız çok mutlu olurum. Son otuz kişi falan kaldı herhalde altı bin aboneye. K B B ailesi altı bin olsun. Zaten daha önce bildiğiniz gibi yirmi, yirmi sekiz bin aboneydik ama maalesef o kanalımızı kaybettik. Bu kanaldan devam ediyoruz. K B B ailesi size güveniyorum. altı bin aboneyi de yaparız, on bin aboneyi de yaparız. Hatta yeri yeri yüz bin aboneyi de yaparız. Siz bana destek çıktıktan sonra her şeyi yaparız. Şimdi hemen ikinci görevimize geçelim. Siz o sırada like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi fazla uzatmadan ladamızı da bırakıp ikinci görevimize geçelim. Hemen ikinci görevimize geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci görevimize geçtik. İkinci görevimiz ve arkadaş Berat Uygun adındaki arkadaşımız demiş ki bütün paranı harca. Yani oyundaki bütün paranı harca demiş. Oyunda şu an otuz beş milyon oyun param var. Şimdi bu otuz beş milyonu maalesef sıfırlayacağım. Yani şurada sıfır lira yazacak. O kadar yani azaltacağım. Bu arkadaşları satmaya çalışacağım. Bana otuz beş milyonu araba satın diyeceğim. İnşallah satarlar, yani satmazlarsa para elimde kalacak. Bana otuz beş milyonu araba satın dedim. Umarım satarlar, yani satmazlarsa sıkıntı büyük olacak. Para elimde kalacak. Çünkü bu ara, bu parayı harcamam imkansız yani öyle bir şey yok. otuz beş milyon oyun parası hayatıma aldığım en zor görevlerden biri. Yani kabul etmezlerse elimde kalacak para. Bu büyük sıkıntı benim için. Umarım kabul ederler. Gördüğünüz gibi bu arada Urus'umu aldım. Efsane güzel bir Urus. Benim çok hoşuma gidiyor. Zenginliğin göstergesidir yani. Urus'un varsa zenginsindir bu hayatta.
Aha. Aha vallahi buldum, vallahi buldum. Dur dur. yirmi milyon ne abi ya?
Kes lan.
otuz beş milyon lazım. otuz beşe sat. otuz beş, otuz beş. Aha geldi. Evet, şu anda otuz beş milyona alıyoruz ve oyundaki paramız sıfırlanıyor. Eksi otuz beş milyon. Şu anda altmış üç bin üç yüz seksen. altmış üç bin üç yüz sekseni de bir arkadaşımıza hediye edelim. Evet arkadaşlar, tekrar oyuna girdim. Neden diye sorarsanız normalde otuz beş milyon satmıştım. Son altmış üç bin üç yüz seksen oyun parası kalmıştı. Onu da atacaktım ama oyun çöktü. En baştan oyuna girdim ve şu anda o parayı da birisine atıp burada görev bitirmek istiyorum. Çekici Harun'daki arkadaşımıza altmış üç bin üç yüz seksen oyun parası atıyorum. altmış üç bin üç yüz seksen. Hayırlı uğurlu olsun. Şu andan itibaren oyunda sıfır liramız var. Şöyle bir daha göstereyim. sıfır. Hiçbir şey yok. Bildiğin sıfır. Yani bana her zaman şu, şöyle şeyler söylüyorsunuz. Abi işte kolay görevler alma, biraz zor görevler al falan filan. En sonunda bunu aldım ya, bayağı sıkıntılı bir görev. Çünkü para biriktirmem çok uzun sürecek. otuz beş milyon oyun parası bayağı bir zor geldi. En kötü bu Urus'u falan satacağım. Yapacak bir şey yok artık. otuz otuz beş milyon eder herhalde bu Urus. Urus'u satıp tekrardan o parayı kazanmaya çalışacağım. Dediğim gibi böyle görevlerin gelmesi için like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoyu sizden tam altı yüz like bekliyorum. Eğer altı yüz like gelirse Bilon'un görevi serilerinin devamı gelecek. Sizleri çok seviyorum. Hemen üçüncü görevimize geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü görevimize karşınızdayım. üçüncü görevimizi ve arkadaş Rahit Ramazan Ov adındaki arkadaşımız demiş ki B M W M beş ile rampadan atla, atlayamazsan Ferrari birine hediye et demiş. Gördüğünüz gibi B M W M beş F doksanımız önümüzde. Bu bayağı iyi bir araba. Bu arabanın size özelliklerini göstereyim. bin altı yüz doksan beş H P'lik çok güçlü bir motor var. Bu bir. İkincisi, bu arabanın rengi özel. Yani bildiğiniz çok güzel bir renk. Benim çok hoşuma giden bir renk. Hem beyaz hem böyle mavimsi bir şey. Çok güzel. Benim bayağı hoşuma gidiyor. Gördüğünüz gibi efsane hızlı, yani bayağı hızlı. Yaklaşık, oha, çüş, bir yere çarptık, arabanın arkası pert. Şimdi bu arabayla rampamıza gideceğiz ve rampadan atlayacağız. Efsane güzel bir görsel olacak. Şu arkayı vurmasaydık iyi de yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi şu küçücük mesafede bile neredeyse iki yüz kilometre hızla çıktı. Araba sağlam hızlı harbiden yani. Oyunda hilesiz şekilde yapabileceğiniz en güçlü F doksan bu yani B M W M beşte. Hilesiz bir şekilde maksimum bunu yapabiliyorsunuz. Ha eğer hile karıştırırsanız işin içine tabii ki de bayağı hızlı bir F doksan yapabilirsiniz. Şuradan yukarı gel abi. Bayağıdır da rampadan atlamıyordum. Harbiden güzel oldu bu görevde. Buradan da Rahid'e teşekkür ediyorum. Bu arada bizim bayağı bir Azerbaycanlı izleyicimiz varmış. Çok teşekkür ediyorum. Hepinize buradan selam olsun. Umarım sizi eğlendirebiliyorumdur. Yani en azından video çekmeye çalışıyorum. Şimdi şuraya gel abi. R'ye tak. Biraz geriden başlatmak istiyorum. Bayağı hızlı gitsin. Gel abi, vites P al. üç, iki, bir. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın ve go. Bakalım kaç kilometre hızla rampadan atlayacağız.
Şu anda iki yüz kilometreye vardı. Şu an iki yüz kilometre, iki yüz kırk, iki yüz elli, iki yüz altmış. Abi biraz daha hızlı gitse karşıya geçiyoruz. Yok, geçmiyoruz, o kadar da değil. Yalnız neredeyse karşıya geçiyorduk, fark ettiniz mi? Yani gram kaldı, çok az bir şey kalmıştı. Bunu biraz daha hızlandırıp harbiden karşıya geçen bir versiyonu yapabiliriz. Eğer bu videoya güzel bir like gelirse hilesiz bir şekilde bayağı güçlü bir araba yapmaya çalışacağım. Yani bildiğiniz o rampadan karşıya geçebilecek kadar güçlü bir araba yapmaya çalışacağım. Şimdi herhalde görevler bitti, yani emin değilim. Görevler bittiyse videoyu bitireceğim. Bitmediyse devam edeceğiz. Zaten burada keseceğim videoyu. Eğer bittiyse de bitiş videosunu çekeceğim. Şimdi hemen sıradaki göreve geçelim veyahut da videoyu bitirelim. Emin değilim. Çünkü ben videoları genelde hazırlıksız yapıyorum. Yani bildiğiniz video sırasında falan görev buluyorum. Onun için biraz sıkıntı oluyor. Yapacak bir şey yok. Bu arada şu açıklamayı da yapmak istiyorum. Görevini alamadım arkadaşlar, özür diliyorum. Yani bayağı bir arkadaş var görevini alamadım. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Şöyle düşünün. Şu anda altı bin kişilik bir K B B ailesiyiz. altı bin kişilik, bakın. Yanlış duymadınız, altı bin kişi. Ben altı bin kişinin yorumunu aynı anda alamam. Şu ana kadar kaç tane video çektim? Yaklaşık on iki tane falan bir Bilonun görevi serisini çektim. Bu videoda üç tane görev falan aldım büyük ihtimalle. Dördüncüyü almadım. üç tane aldım ama normalde dört tane alıyorum. Hashtag on bire kadar dört tane görev aldım. Yani ne eder? kırk dört tane görev. Şimdi üç tane aldım. Ne etti? kırk yedi görev. Bakın kırk yedi. Biz kişiyiz, altı bin kişiyiz. Kaç görev aldım? kırk yedi yani. kırk yedi kişinin görevini aldım şimdiye kadar sadece. Yani hepiniz görevini almam imkansız. Hepinizin görevini alıp yap-, yapabildiğim bir video en az zaten iki üç gün sürer. Yani öyle bir şey imkansız. Yapsam bile YouTube'a yayınlayamam yani, öyle diyeyim size. En az yirmi dört veya kırk sekiz saat falan sürer o video. Yani öyle bir şey imkansız olduğu için hepinizi teker teker alıyorum. Kusura bakmayın. Hesap incelemedeki arkadaşlara da sesleniyorum. Yani şu anda hepiniz bana hesap incele falan diyorsunuz da şu an benim Instagram'ımı görmeniz lazım yani. Şu an yaklaşık yüz elli kişi, bakın. Yanlış duymadınız. yüz elliden hatta belki daha fazla olabilir. yüz elli kişiden daha fazla kişi bana hesap verdi ve çekmemi bekliyorlar. Şimdi ben kaç tane çektim? Şu ana kadar hesap incelemenin hashtag on tane falan çekmişim maksimum. on, on kişininki inceledim sadece. Geriye kaldı yüz elli kişi. Yani yüz elli bölüm daha çıkacak. Sonra o yüz elli bölümden yeni kişiler gelecek, yeni kişiler gelecek. Yani bu ahirete kadar gider, size öyle diyeyim. Onun için bazılarınızı maalesef incelemiyorum. Kusura bakmayın. Boş hesapları falan incelemiyorum. Onun için de şimdiden özür diliyorum ve sıradaki görevimize geçelim veyahut da videoyu bitirelim, emin değilim. Hemen sıradaki görevimize geçelim. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olup videolara katmayı unutmayın. on bin abone de bana destek çıkarsın. Çok mutlu olurum. Sizi de çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kibar kalın. Bay bay efendim.